Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ahmet Emin'le hani Akbulut Ahmet kanalıyla birlikte video çekiyoruz. Clash of Clans. Evet Ahmet Emin, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. Sen şimdi benim kanalıma katıl. Sosyal. Şimdi seni hani bak, senin adın Tomar değil mi? Şimdi benim kanalıma katıl.
Evet.
Katıldın mı?
Dur bekle.
Türkiye'me katıl.
Bekle. Klanına... Evet katıldım ben.
Evet, ta şu an aynı klandayız ya. Allah şükür.
Ali hadi maç. Arkadaşlar e, Ali ile biz şimdi köylerimize saldıracağız. Ben onun köyüne, o benim köyüme saldıracak arkadaşlar.
Ve oğlum sen benden daha iyi misin lan? Şimdi dur. Şimdi oha anam anam bir şey oldu. Ahmet, evet, hazır mısın? Bekle dur. Şimdi ben bir de şimdi önce ben bir istek göndereceğim size.
Hazırım gönder.
Şunu lütfen kabul edin.
Ay ben de gönderdim.
Tamam. Şunu tamam. Sana sal saldırıyorum. Saldırdım. Şimdi beni izle. Köyünü izle. İzledin mi?
Ay sen köyün.
Bakıyor musun? Şu an bakıyorsun değil mi sen kendi köyüne?
Ay bu benim köyüm mü? Allah benim köyüm bu.
Ben şimdi sana saldırıyorum.
Ay sen benim köyüm mü? Ali gelmiyor.
Senin köyünü yok et. Heh.
Aha geldi.
Halledeceğim şimdi seni.
Haydi çalışsın. Aga be. Arkadaşlar hesabım kötü olabilir.
Anam.
Çünkü ben bu oyunu çok uzun oynamıyorum.
Ölmeyin oğlum. Ya üf. Okçu her şeyi bozdu ya. Ha tamam, devler geldi, sıkıntı yok. Ha sen beni izliyorsun.
Ya ben bunu yenileceğim arkadaşlar var ya.
Köyünü birazcık daha iyileştirmen gerekiyor.
Ay sende ne kadar okçu varmış ya.
Okçular bir de daha bir seviye.
<laughs>
Biz birlikte Ahmet Emin'le böyle videolar çekeceğiz ve halledeceğiz. Bir arkadaş,
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
evet, abone, kanalımıza abone olmadan ve like atmadan lütfen videolarımızı izlemeyiniz. Bunu size baştan söylüyoruz.
Abone olursanız seviniriz. Ne videosu çekmemizi yorumları yazabilirsiniz. Arkadaşlar şu an ben bittim resmen arkadaşlar yani. Bittim arkadaşlar.
Tamam. Köyün.
Arkadaşlar. Lan benim orada da mı vardı lan?
Ha yendim seni. yüzde yüz fethet.
Kendim mi?
Ah kim lan, bana barbar göndermişler ama ya oğlum.
Dur bekle Ali, ben sana şimdi sen, ben senin köyüne sallayacağım da bekle bir şey yapacağım.
Şimdi dur ben sana gönderiyorum oğlum. Ben daha mücadele göndermedim. Başlat attım. Hemen bana saldır.
E sen benim
Hemen bana saldır.
dur bekle. Tamam sal. Dur bekle lan. Lan bir dur Ali.
Ordunu ayarlaman lazım. Oğlum saldırsana.
Ali bekle bir. Allah Allah.
Ondan korkmuyorum.
Bekle bir.
Başkaları saldırır diye korkuyorum ben. Şu an dört kişi bizden bizim, bizim dışında iki kişi daha çevrimçi. Şu an ben de köyüm. Ah, saldırdın mı?
Tamam Ali geldim geldim. Şimdi sana. Evet.
Tamam hallederim ben. Bu köy benim halleder. Saldır. Ahmet çok yanlış yerden saldırdın. Anam. Ahmet havana devleri gönderseydim bak. Ben kendi köyümü bir şekilde yenebilirim. Oğlum ama bak benim köyüm. Klan kalem seni bir görsün. Sen naneyi yersin. Klan kalem o kadar iyi ki. Neyse. Daha gelişeceksin yani oyun. Oyun daha kasılmak, köyünü savunmak.
Ali ben zaten daha yeni girdim. Yani ben uzun zamandır oynamıyorum. Bir de zaten bir bir kere meraklandım yükleyeyim dedim böyle hesabım olmuş diye.
Aa, tamam zaten. Tamam. Önemli değil. Hiç. Çok güzeldin. Tebrik ederim seni. Ya en azından köyümün yüzde onun, onda birini öldürdün. Yok ettin. Ama havan çok işte duruyor.
Dur bekle.
Ben bir yeni düzeni tasarım yapayım. Tasarım üzerinde ben de tasarımı düzenleyeyim. Silme. Dur. Hepsini kaldırayım. Ben bir yeniden köy oluşturayım.
Ali bekle benim bir işim var. Ben bir ayarlama yapıyorum. Hmm, neredeydi o?
Oyunda yeteri kadar altın kullanmamaya çalışın. Altın kullanırsanız naneyi yersiniz. Ben altın kullandım da bir hatayla. Ama ben Süper Lig'de bağlanırsam ama daha iyi olur bence. Yani olan direkt aslında dur lan. Çok mantıklı. Süper Lig'de bağlanabilirim. Tamam lan çok ben çok zekiyim Ahmet ya. Okuldaki başarımı burada da gösteriyorum. <laughs> Biliyorsun. Ah, arkadaşım kendisi çok güzel futbol oynar. Değil mi Ahmetcik?
<laughs> Ahmetciğim ben çok...
Ali gel istersen hadi gel. Ali gönder lan bir daha. Ali beni öldürmek ister misin?
Dur yeni köy... Yok yeni köy düzeni hallediyorum, bekle bir. Şu an... Şu an herkesin... Şu an zorlayıcı bir köy yapıyorum kendime. Bu köyü belki yenebilirsin ama...
Nasıl yapıyorsun lan?
Şimdi
Nasıl yapıyorsun lan?
kaydet. Tasarımı. Tamam, köyüm kaydedildi benim. Oğlum herkes de klana katılıyor. Allah'ım yeter. Ben kaçıncı oldum lan klanda? Oğlum ben klanda ben yirmi birinciyim. Benim şunu acil kupa geçmem lazım benim. Lan Ahmet, ben bir saldırı yapıyorum.
Ali istersen kime?
Başka biri sana.
Ya bana niye yapmıyorsun ya?
O sana yaparsan nane yersin bak. Ee, şimdi.
Ben, Ali ben sana yapabilir miyim?
Hayır, hazırda bir... Dur, o zaman ben mücadele gönderiyorum kendi köyümden. Başlattım. Şu an mücadele benim köyüme saldırabilirsiniz. Kim kaparsa artık. Ah, artık gerçek köylerle müsabaka. Oğlum güzel köy gelsin Allah'ım lütfen. Geceleri bile daha iyi köy geliyor da ben şu an gece saat yirmi bir yirmi yedide çekiyorum. Kaç dakika olmuş video? dört ya yedi dakika. Oğlum ben bok gibi köyleri yenmek istemem. Oh my god. Ama ben bu köyü yener miyim Allah'ım? Ben bu köyü yenemem ki, dördüncü bölgeyim.
Ali ben sana şimdi şey yapıyorum. Ali ben sana senin köyün, köyünü öldürüyorum.
Bana mısın? Şu an bekle dur, izleyeceğim. Tekrarına bakacağım. Ay, hadi Allah'ım güzel. Ha ha. Şöyle köyler lazım bana.
Haydi aslanım.
Havan nerede?
Haydi.
Havanı gebert, havanı gebert.
Arkadaşlar Ali birazcık gülmelik bir insan.
Ali üzgün. Şurada.
Aga be.
<laughs> Tam istediğim oldu.
Arkadaşlar ben Ali'nin bir maçını
Tamam, tam istediğim. Okçu kulesini halleder bizim de. Hadi, hadi. Bir vuruş daha. Ha, topa saldırırlar bizimkiler. Ha tamam. Aslında hava savunmasından bir şey yapmazlar bize. Tamam. Ben bir tane köy buldum. Öyle bir güzel saplıyorum ki şu an ona. Benden daha güçlü ama ben onu saplıyorum şu an. İki gündür beklediğim şey.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Hmm, Ali şu an birisinin köyüne gidiyorum. Ona saldıracağım.
Biz böyle arkadaşlar seri yapacağız. İsterseniz Türkiye'm klanına, klan kanalına, yani klanına katılıp bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Ne?
Ali'nin Türkçesi bozuldu arkadaşlar.
Evet.
Ali bizim Ali bizim Türk e, klandan birisini öldürüyor.
Ha, ha. Oh tamam. İkisini de kasmışım. Oh tamam ha. Her şeyi fullledim. Tamam, depolar full. Altına paracıkları da al. Bakalım. Ha, benim köyüme Ahmet ne yapmış bakayım.
Hayır.
Ahmet.
Efendim.
Ee, bak orduyla saldırmayacaksın. Ordu, ol, ordu olmaz bak. Önce havana saldıracaksın. Klan kalende sıkıntı var.
Benim klan kale nerede? Ben klan kale. Ben klan kale hmm,
Ama bak şu devlerden biraz daha fazla olsaydı.
klan kaleyi ben açmam.
Ama bak benim klan kale desteklerim birazcık iyi. Onlar bak klan kalesi desteğim olmasaydı emin olsam beni yenerdin. Ama klan kalesi desteği var. Evet ha.
Benim köyümü yenebilir diye diyeceğim hadi.
Aa, sen de attın oğlum. Köy, siz sakın arkadaşıma bulaşmayın şimdi. Ben de şu topu halledeyim.
Ali ben gruba bir şey, ay klana bir şey attım bakar mısın? Ben birisi girdi.
Saldıran benim. Ay.
Aa sensin.
Ananı hata yaptım. Ha, ha, ha.
Haydi aslanlarım. Yaparsınız.
Ben yendim. Net yendim. Ha, şimdi kılıççılar da geldi. İçlerinden geçer bunlar. Ama bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Senin köy şu an full seviyede.
Lan hadi birisi yok mu?
Ama bak Ahmet, sende sıkıntı şu. Sen birliklerini biraz içe koyarsan belki senin köyüne yenme şansları artar. Ay, yenmeme şansları artar.
İçe mi koyayım? Savunmaları içe mi koyayım?
Evet, savunmalar içe koysun ama adam eğer fazla dev yaparsa zaten devde çok fazla boşluk kaldığı için ben şu an savunmaları içe koydum. Şu an ama beşinci belediye, belediye binasından sonra iksirleri güçlendirirsen o zaman iyi olur. Hiç şunu göndermeye gerek yok. Tamam, oha benimkiler bak bir saniyede dört kuleyi yok ettiler. Ah, okçu gönderdi bana. Tamam. İyidir iyi. Şöyle ben de kendimi geliştireyim biraz. Oyunda ama bak Goblin çok sıkıyor. Kabul et.
Ne?
Oyunda Goblin çok sıkıyor. Eğitim sırasına girin.
Hmm.
Sana yeniden dur ben bir tasarım değiştir. Nasıl köy? Zor mod. Başla. Oğlum bu dumanla valla ben birazcık sinirlendim.
Kime?
Duman. Öf, yine baş yapamam. Zaten yeterince. Aa, saldırıyorlar benim köyüme. Sen mi saldırıyorsun?
Yok ben saldırıyorum.
Ananı benim köyüme saldırıyor ananı ananı ben bittim. O her şeyi göndermiş adam.
Ali
Aa, arkadaşım. Aa tamam, ben buna sapladım. Hallettim ben bunu.
Klandan nasıl adamlar çıkıyor onu anlamadım ben. Ha? Ali arka gidiyor senin. Ali adamlar şey
Yok ben yendim.
Ali,
Ben kendi kalemi savundum.
tamam ben gönderiyorum.
Oğlum ben de do internet gidip duruyor. Ne oluyor? Hatta adam beni yenemedi ki. Beni yenmek zor.
Ben bir gel getirsene.
Oha adam kaç barbarla saldırmış.
Duman at diyor.
Abi bir şey beceremiyor ki adamla ya. Bir becerdiği yok.
Bir şey diyeceğim de.
Oğlum bak sana saplarım gene.
Ali sen...
Tamam lan. Attım gene.
Ali bir şey diyeceğim. Ali, Ali bir şey diyeceğim. Ali bir şey diyeceğim.
Ne? Ne?
Diyor.
Oğlum gene
Ali şimdi bir şey diyeceğim. Sen niye... Ali sen şu an YouTube'da... Ali şu an videoda şey... İzleyen kişilerle mi konuş?
Ahmet dur ben bir internete bakayım. Oğlum internet gidip duruyor benim.
Efendim.
Hata yaptın. Orada okçu göndermeyecektin.
Ali şu an sana...
Adam çok büyük bir hata yaptı. Full okçu ordusu yapmış. Okçu yapmayacaktı. Sıkıntı orada. Havan şimdi hepsini gönderir. Bunun. Havanla sıkıntı yaptı adam. Havan gönder oğlum. Şunları bir patatalar. O gitti ki adam. Ah, beceremedi tamam. Gene beceremedi adam. <laughs> Ok bak bana okçuyla yenemezsin beni. Klan kalesi bildiğim yer. Öf, adam küfür ediyor ya.
Ali adam
Küfür et. Küfür etme lan.
duman çıkar lan.
Küfür etme. Terbiyesiz yazacağım ona. Terbiye. Tamam lan. Ha, tamam. Senin değilmiş. Terbiyesiz.
Ali artık Ali, Ali bir şey diyeceğim.
Ama oğlum benim köyümü yenemediği için ağlıyor lan. Ahmet kim saldırıyor? Oğlum sen iki... Aa tamam.
Ali duman bana saldırıyor. Ali duman bana saldırıyor.
Yenersin yenersin. Sıkıntı yok.
Ali duman nerede? Adam adam içime girdi.
Aa tamam hata yaptı. Hata yaptı. Hata yaptı. Goblinleri yanlış koydu.
La adamın kaç tane şeyi var? Arkadaşlar adamın öyle devleri var.
Goblinleri yanlış koydu.
Ali bunlar kaç tane devi var? Arkadaş öyle bir devi var ki.
Tamam şey yıktı ama. Yok. Ahmet sıkıntı yaptın ya.
Ali bir şey diyeceğim. Hani tek benden konuşma, hadi video çekiyorsun ya.
Yenildin.
Hani arkadaşlar kelimesini de kullan.
Ya oğlum bana bu da teker teker okçu gönderip duruyor abi. Hiç gönderme ya. Allah'ım. Lan duman seni, duman seni de yenememiş.
Cidden lan. Yenemedi mi bu?
Oğlum. Bir şey söyleme bak, bu kesin bir şey yapacak ve klandan çıkacak. Bak ne yapmış?
Arkadaşlar Ali birazcık konuşma da kusura bakmayın.
Aa, terbiyesiz terbiye küfür etme. Terbiyesizlik yapma oğlum, bak biri küfür ediyor.
Ki ben mi?
Aferin lan oyun. Oyun bilerek saklamış. Bak gene bir şey gönderler.
Ali arkadaşlar konuya ben de girdim.
Tomara bulaşma. Tomara bulaşma. Tom Tomara bulaşma. Hmm. Ya şu A K B. Oğlum buna ne yapıyor adam? Adam ne yapıyor bak biliyor musun? Adam ya oğlum iki okçu gönderin ya. Ha, adam da gitti küfür kolluğu için.
Ali o gitmedi. O gitmedi Ali.
Hayır, Yusuf Akabal.
O muydu?
Lan Türkiye'yi var ya. İki okçu gönderin lan. Türkiye'ye küfür edemezsin. Lan Türkiye'ye küfür etti. Türkiye'ye küfür etmez.
Ali şu da bana.
Oğlum bu adam Kürt.
Ali, Ali bekle bir şey yapacağım.
Kaç yaşındasın? Bak bir de hayla. Ay. Oğlum kaç dakika olmuş? yirmi biraz yedi. Ah. Evet. Destekliyorum. Arkadaşlar eğer onu arkadaş bize sataşıyor, lütfen bize abone, like atıp abone olun ve bizi destekleyin. Abone olanlara teşekkür ederim bu arada. Şöyle kendim kasılayım.
Ahmet bırak sal. Adam anlamıyor bize. Ha ölüm de. Ahmet sen de küfür etme bak. Ahmet <laughs> sen de kötü küfür.
Ali, Ali o küfür değil. Küfür değil. Adam sustu Ali.
Yes.
Onu desteklesene bir şeyler yaz. Geç diyor ya.
Sen Kürt müsün? Bekle dur. Sen Kürt müsün?
Tıklınız mı?
Ben bu Türkmenmiş. <laughs> Kürt. Ama ben bir atak yapıyorum. Saldırı yapacağım ben birisine. Aa tam da isterim bak. Şöyle berbat köyleri çok severim. Çünkü bok gibi oynuyor. Her şeyi. Oğlum adamın şuradan. Ah saldırın evet evet aferin. Okçu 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 okçu. Kılıççı.
Ali sen atamıyor musun?
Arkada ben şu an köye saldırı yapıyorum üzgünüm. Heh. Bir saplayacağım da bu köye. O saplanıyor. Oğlum ben öyle bir köye saplıyorum ki şu an. Adam gitti lan. Kaç dakika olmuş?
Ali sana gruptan atıyor musun atmıyor musun? Yoksa ben araya gireceğim. Ali şu mesajlara git bir. Klana gir bir arkadaş bak. Ali'ye gireceğim ama girmiyor bak.
Oğlum dur bir dur. Şu an ben köye döv köylere bir tane köye saldırıyorum da adam güzel ganimeti var adamın. Ona döveceğim. Birazcık ganimetini çalacağım da bir hırsızlık. Heh, heh, ver parasını bana. Evet tamam geldim geldim ne oldu? Tamam yıldız bonusu da ver bana. Oh canıma değsin.
Ah. Ahmet, insanlar niye bu kadar kötü çocuklar? Niye insanlar bu kadar kötü Ahmet? Ahmet.
Ali sen atıyor musun?
Ben de bir mesaj atayım mı ona laf olarak?
Ali o değil. Sen grupta atıyor musun atmıyor musun?
Ne yatıyorum? Oğlum ben grup sahibi benim değil ki. Ben grup sahibi değilim.
Lan kim grup sahibi?
Ha ha. Evet. Evet. Ve beni grup... Bak bir de küfür etmeye devam ediyor. Tövbe tövbe adam. Seni adamı Clash of Clans'a şikayet ederim. Cidden bu arada. Güzel, doğru konuşuyorum. Adamı Clash of Clans'a şikayet edelim. Yarın için yirmi beş bin kaç istiyordu benden? Of.
Ali mücadele attım baksana.
Dur, ben köyümü geliştiriyorum da gözcülük yapayım.
Hemen hemen hemen.
Saldırayım mı?
Evet. Lan kim girdi?
Ben. Merak etme.
He.
Adama bırakmam. Ananı. Ananı. <laughs> Hayır, hata yaptım. Ben planım ne? Adama şöyle okçular.
Lan gelsin atıyor.
Anne. Bu sefer yenemedim. Ben nane yedim bu sefer. Balon olmasaydı sen beni yendin.
Ali bak işte kim var burada. Ali sen açsana bir. Sen gönder.
Dur. Klan kalesini değiştireceğim. Aynen. Hızlı gir, hızlı gir. Gir. Hadi.
Oğlum benim, ben birazdan videoyu kapatacağım bu arada. Hızlı saldır.
Ali arkadaş, Ali arkadaşlar kelimesini kullan.
Oğlum hızlı hızlı. Bir saldır hemen be. Ya ben hata. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum artık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hepinize görüşürüz diyorum.